Başlıkta yazım hatası oldu. Özür dilerim. Bunu fazla ciddiye almayın. Eminim bunun mantıklı bir açıklaması vardır. Her halükarda oldukça gericiydi. Ama yine de şansımı denemediğim için mutluyum. Yaklaşık iki hafta önce başka bir ülkede konser için bir motel rezerve ettim. Odaya çok fazla para harcamayacağımı bildiğim için beş yıldızlı bir otel beklemiyordum. Sonuçta sadece bir gece kalacaktım. Bu yüzden yatak olduğu sürece sorun etmedim. Sürece gelecek olursak pek de iyi gitmeyen bir seyahatti. Çünkü mobil verim o ülkede hiç çalışmadı. Bir kafe Wi-Fi'ine bağlanıp yolumu önceden en iyi şekilde planlamaya çalıştım. Evin önüne zamanında vardım. Tek çanı çaldım ve beklemeye koyuldum. Kimse çıkmadı. Defalarca kez çaldım ve beş dakika daha bekledim. Sonra kapının bir posta deliği olduğunu fark ettim ve içeriye baktım. Terk edilmiş, ahırı andıran bir giriş gördüm. Kapının önünde çok tozlu bir kanepe, üzerine örtülerle kaplanmış mobilyalar, çok kirli ve son derece eski eşyalar vardı. Genelde eski evleri severim. Ama bu ev ya hiç kullanılmıyor ya da misafirler için hazırlanmış gibi görünüyordu. Acaba yanlış evde miyim diye düşündüm ve ne yapmam gerektiğini anlamaya çalışırken sokaktan süper eski, oldukça pis bir adam yürüyerek kapıya yaklaştı. Ona motelin yerini bilip bilmediğini sordum. Bir şeyler mırıldandı ki bunu olumlu bir şey olarak yorumladım. Sonra ona "Tim sen misin?" diye sordum. "Evet," dedi ve kapıyı açtı. Neyse, giriş kısmını zaten anlattım. Oradaki odak noktasını kesinlikle eski, gıcırdayan merdivenler oluşturuyordu. Üst kata doğru çıkıyorduk. Onu takip ettim. Adam nefes nefeseydi. Sürekli öksürüyor ve sigara kokuyordu. Bu tam olarak hoş değildi. Ama kendi kendime tamam, idare edebilirim dedim.
İkinci katta terk edilmiş gibi görünüyordu. Çok karanlıktı. Örtülerle kaplanmış sıkışık mobilyalarla doluydu ve arkasına bakamadığım bir perde vardı. Bir kat daha yukarı çıktık ve işte benim koridorumdaydık. Ki bu aslında en korkunçuydu. Duvarlarda çatlaklar, eski kırsal tablolar ve yanlarında asılı haçlar vardı. Ciddi anlamda korku filminden bir set gibi görünüyordu. Normalde böyle dekorlarla bir sorunum yoktur. Ben bir gotik olduğum için karanlık olan her şey hoşuma gider. Ama her şey o kadar kötü bir şekilde bakımsız görünüyordu ki bu ev bana bile korkunç hisler veriyordu. Bana banyoyu gösterdi. Küvetin fayansında ve duvarda kocaman bir delik vardı. Her şey çok kirli görünüyordu. Daha sonra odayı gösterdi. Aslında oda fena değildi. Sadece rafta birkaç korkunç bebek vardı. O yüzden biraz rahatsız oldum. Ama yatak gayet düzgün görünüyordu. Wi-Fi var mı diye sordum. Tim de yok dedi. Bu kötü oldu. Çünkü bu burada iletişim kurmanın hiçbir yolu olmayacağı anlamına geliyordu. Bir de çıkış saatini sordum. Önemli değil, dedi. Pekala. Sonrasında da kendini dördüncü kata doğru sürükleyerek çıktı. Aşağıdan o kat tam anlamıyla kapkaranlık görünüyordu. O yüzden bu bana daha da garip hisler verdi. Ben kesinlikle duş almak istediğim için hızlıca giyindim ve telefonumu şarj ettim. Banyo yapmaya gittiğimde ise en korkunç kısmı yeni fark ettiğimi anladım. Hiçbir kilit yoktu. Hiçbir yerde. Ne banyoda, ne tuvalette, ne de odamda. Bu beni gerçekten korkuttu. Ayrıca çok fazla yarım kullanılmış ürün vardı. Sanki önceki misafirler tarafından bırakılmış gibiydiler. Duş jelleri, diş fırçaları ve diş macunları. Rafta terk edilmiş bir kirpik kıvırıcısı bile vardı. Yanınıza almayı unutmuşsanız kullanabilirsiniz tarzı bir şey de değildi. Sadece birinin bırakıp gittiği ve kimsenin temizlemeye zahmet dahi etmediği bir şey gibi görünüyordu.
Zihnimde tamamen kararımı vermiştim. Bu evde kesinlikle geceyi geçirmeyecektim. Zihnim sürekli senaryolar üretiyordu. Ya bu ürünler önceki misafirler tarafından bırakıldılarsa ve neden kimse korkunç yorumlar yapmamıştı? Çünkü öldürülmüşler miydi? <laughs> Çok korkmuştum. Ciddi şekilde. Konserden önce tüm eşyalarımı alıp almamam gerektiğini düşündüm. Çünkü burada kendimi en ufak bir güvenlikte hissetmiyordum. Ama sırtım gerçekten ağır çantamdan dolayı çok ağrıyordu. Bu yüzden sadece temel eşyalarımı aldım ve mümkün olan en kısa sürede odamdan çıktım. Ama çıkmadan önce kapının altına bir kağıt katlayıp bıraktım. Böylece benim yokluğumda birisinin kapıyı açmaya çalışıp çalışmadığını görebilecektim. Merdivenlerden inerken birinin ön kapıyı açmak için anahtar çevirdiğini duydum. Biraz kafam karıştı. Ama reklama göre evde bir çift yaşıyordu. Bu yüzden zaten tanıştığım adamın karısını veya arkadaşını görmeyi bekliyordum. Ama bunun yerine orta yaşlı bir adam içeri girdi ve "Merhaba, ben Tim" dedi. Tek düşündüğüm şey o zaman öteki adam da kimdi sorusu oldu. İçimden korkuyordum ama kısa bir sohbet ettim ve sonunda evden çıktım. Şok olmuştum. Neyse ki mekana zamanında varabildim. Ve konser gerçekten buna değdi. Sonrasında o kadar yorgundum ki geceyi uykusuz geçiremeyeceğime karar verdim. Ve bir hostele geçtim. Orası da tam temiz değildi. Ama en azından Wi-Fi, düzgün bir duş ve kapıda lanet olsun ki bir kilit vardı. Ertesi gün saat onda dışarı atıldım. O yüzden geri dönüp eşyalarımı almak için yola çıktım. Neden bilmiyorum ama posta deliğine tekrar bakmaya karar verdim. Ve geri sıçradım. Yaşlı adam giriş kapısının önünde doğrudan kanepede horluyordu. Elimden geldiğince sessiz hareket edip onu uyandırmamaya çalıştım. Ve odama gizlice girdim. Eşyalarımı aldım. Tanrı'ya şükürler olsun ki kapı açılmamıştı.
Ve sonunda bu lanet yeri terk ettim. Fazla mı abarttım bilmiyorum ama dürüst olmak gerekirse iki timden eksik kilitlere ve çıkışın önemi yok ifadesine kadar eğer en kötü senaryoyu varsayarsam bu birini saldırıya uğratmak ya da öldürmek için mükemmel bir düzenek olurdu. En iyi senaryoda ise hiçbir şey olmazdı. Ama büyük ihtimalle bütün gece panik atakları geçirirdim. Genelde yalnız seyahat etmeyi seviyorum. Ama bu gerçekten çok fazlaydı.